Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem değeri kazanmış bir ifade yoktur? Arkadaşlar, seslenmeler yani çağırmalar ünlem değeri taşıyan ifadeler olarak adlandırılır. Seçeneklerimize bakalım. Kardeşim, bu işleri her zaman biz mi tamamlamak zorundayız? Burada geçen kardeşim ifadesi bir seslenme bildiriyor. Dolayısıyla ünlemdir. Bu seçeneği geçiyor. Kürşat Bey, son zamanlarda neden masanızda bulamıyoruz sizi? Burada geçen Kürşat Bey ifadesi yine seslenme yoluyla dile getirildiği için bir ünlemdir. Bu seçeneği de geçiyorum. Gençler gelecekleriyle ilgili karar alırken ailelerinin görüşlerine de başvuruyorlar mı? Burada gençler ifadesi var ancak gençler denilen gruba burada seslenme yok. Dolayısıyla bu cümlede ünlem değeri kazanmış bir ifade yok. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Çocuklar, size verdiğim ödevleri zamanında yapmayı ne zaman öğreneceksiniz? Burada geçen çocuklar ifadesi seslenme yoluyla dile getirilmiştir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyoruz. Burada da ünlem değeri taşıyan bir ifademiz var arkadaşlar. Anne, dolabımda olması gereken okul formamı yine nereye koydun? Burada da anne kavramı seslenme yoluyla dile getirilmiştir. Dolayısıyla bu da bir ünlemdir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.